Dairemizi geziyoruz şu an. Dairemiz içindeyiz. Dairemiz Gönen Kurtuluş Mahallesi'nde bulunmaktadır. Şu an e, kapıdan girdik. Hemen sağ bölümdeki öne bakan odamızı geziyoruz şu an. Gördüğünüz üzere burası Kurtuluş Caddesi. Dairemizde e, herhangi bir masraf bulunmamaktadır. E, sadece e, yapılırsa dairemizde çerçevelere değişebilir. E, dairemiz petekleri de mevcuttur dairemizin. Gördüğünüz üzere. Oda kapıları belki değişebilir ilerleyen zamanlarda. Ama şu an sağlam gözüküyor. Dairemizin diğer öne bakan odasını geziyoruz şu an. Dairemizin bu odasında e, çerçeveler P V C çerçeve kullanılmış. Yine öne bakan odadayız şu an. Bu odamızı e, kapılarla bölmüşler. E, buradan da diğer e, bölüme geçebiliyoruz. Yani çift amaçlı kullanılmış. İsterseniz kapıları açarsınız, tek amaçlı kullanırsınız, isterseniz kaparsınız. Burası da öne bakmakta dairemizin. Dairemiz konum olarak e, Kurtuluş Caddesi üzerinde bulunmaktadır. Kurtuluş Mahallesi'ndedir. E, çarşı merkeze yakın mesafededir. E, eski vergi dairesi sokağındadır. E, karşıda da sulama birliği gözükmekte. Kahveler ve iş yerleri var altında. E, bunun altında iş yeri var. Karşıda kahve var. E, dairemizin diğer odalarını gezelim dilerseniz. Ara ardiye bölümü yine dairemizin ardiye olarak kullanmışlar.
Tuvalet, lavabo kısmı, banyo kısmı dairemizin. Dairemizin diğer arkaya bakan odasındayız şu an. İçeride ufak tefek eşyalar mevcuttur. Onlar e, temizlenebilir, alınabilir. Arkaya bakan mutfak bölümündeyiz şu an dairemizin. Mutfak gayet büyük, geniş. Ee, gördüğünüz üzere. Dairemizde e, yaparsanız e, sadece mutfak kısmında bir değişiklik olabilir. Ama mutfak dolapları yine e, sadece elden geçirilebilir. Temizlenebilir hafiften. Dairemizin şu an en güzel bölümündeyiz. Arkaya bakan balkon kapalı tabi burası. Ee, resimde gördüğünüz, videoda gördüğünüz üzere arkada çeşmesi mevcut. Ufak tefek eşyalar var. Bunlar alındığı zaman tertemiz olabilir burası. Arkaya bakan bölümümüzde boşluğa bakıyor. Site ve apartman boşluğuna bakıyor. Dairemizi gezdik, gördük. Dairemiz üç artı birdir. Ee, yüz yirmi beş metrekaredir metrekaresi. Ee, kat iki. Ee, Kurtuluş Caddesi üzerinde bulunmaktadır dairemiz. Ee, Mekan Emlak tarafından dairemiz satılıktır. Mekan Emlak'ta kalın. Hoşçakalın efendim. Telefon numaralarımız beş yüz otuz iki iki yüz seksen üç doksan altı yirmiden bizlere ulaşabilirsiniz.